Videodayım.
İpek'in kocası rahatsızmış dedi. Teyzem dedi aramış dedi.
Dararara, hadi Roblox'a gidelim.
Gündüz hastanede yatıyormuş. Dört gündür de yoğun bakımda dedi.
He, ne oldu? Güney.
Bir şey söyle. Ne
Ama dedi
Ne?
yapıyorsun Güney? Roblox oynuyorum ben.
Evet, Roblox oynuyor.
ne Mustafa abi dedi çok içki alkol alıyordu dedi.
Haydi. O ne? Attı mı oyun beni?
Bunun, bunun için mi sordun?
Biliyor musun? Tabletini getir, bir şey göstereceğiz. Ama söyleme Güney.
Bırakma.
Gösterelim de.
Çarşamba günü gitti Ayşe. Salı, çarşamba günü gitti.
Söyleme, tamam mı?
Beraber gitti annem. İpek mi? Saat çocuklar demiş tamam artık dediler.
Sakın Brawl Stars yüklemeye çalışma.
Ne dediler demiş. Ben dedim demiş.
Bak buraya giriyoruz. Değil mi?
Dediler de şey ettiler demiş. Bana da bulaşmasın ama dediler demiş. Ben aradım bana dedi ki.
<laughs>
Yemin ederim dedi hastanede yatıyor demiş. Dört gündür dedi yoğun bakıyor dedi. Şey almışlar dedi.
Burada adam var. Güney gösterdim.
Peki adam gidiyor çok şey alıyordu dedi. İçki içiyordu, bir şeyler içiyordu dediler de.
<laughs> Güney bu parkuru geçer misin?
Geçme.
Güney Roblox'a girsene sen de. Bunun arkadaş da ol. Yapayım mı? Yapayım bir de.
Ya ismimi biliyorsun, M yirmi bir otuz dört.
Yap.
Ama alt çizgiyi nerede olduğunu biliyorsan.
Dedi buraya abinin gibi kanun bastı İpeklerle mutlarla. Kendi kocasına bakmadı.
Ben geçerim.
O kadar senelerce ona iki tane çocuk verdi.
Geçersen Güney davetinde ne yaparsın?
Ya.
Yaşlı oldu.
Geç, ben de giriyorum, dur.
He.
Sen sen de mi oynayacaksın? İzin veriyor mu Güney?
İzin veriyorum.
Ben şimdi kocam olup iki tane çocuğunu kendi kendine
Arkadaş olacağız.
Tamam.
karı buldu, kimi kız buldu, kimi de damat buldu.
Sıçacaksın. Neredeyim ben?
Anneyi dışarıda bıraktı, ne yiyorsa yesin.
Onda arkadaş olacağım.
Ondan an
Yani o kadar kadar istemiyor gitmiyor.
Dur bak geliyorum. Bunda arkadaş
Dedi baba ben herkesin
Merhaba arkadaşlar.
olabiliyorsun biliyor musun?
ben burada oturuyorum tamam ama benim iki tane çocuğum var burada ama giderim oraya
Bak bunda arkadaş olabiliyorsun biliyor musun?
Kanka tamam, ben oyundan çıkıyorum.
altı ay orada kalırım, altı ay burada kalırım.
Arkadaşlık at bana.
Yok, altı ay orada kalırım, kalsa altı ay burada kalır.
Bunun arkadaşlarına gir bak Güney şeyin senin.
Dur anneciğim.
O zaman tamam dersin.
En aşağı in.
Geliyor, seviyorum burasını, sen de gel.
Orada Talha M yirmi bir otuz dört yok.
Gelmiyorsa kendin bilirsin dedi. Hiç gitmiyorsun ki.
Ne doğru ya. Sıçacaksın. Abi benim oyunum. Sıçacak.
Oğlum deme şunu ya.
Bak benim oyunum.
Oğlum videoda herkes duyuyor, ben bunu YouTube'a atacağım bir de.
Sabah
<laughs> Ya ver ismimi yaz.
Yok dur. Buna girelim, şuna girelim.
Ya şuraya.
Ayşe bir Ayşe bir canlı yayında aramadım.
Ama önce ismimi yazacaksın.
Ama buna girersek. Dur sen.
Günün
Tamam gireceğim, bekle.
Dur dur.
İsmim M yirmi bir otuz dört.
Dur, geliyorum. Arkadaşım benim.
Ya.
Şimdi ne, neredesin ismi ne?
M yazacaksın. M yaz oraya.
Yine hediye aldım.
Nerede?
M M. Ya, nerede olduğumu sorma. yirmi bir otuz dört.
Hangi eve? Yeni Ayşe.
Bakayım yirmi, yirmi bir otuz dört.
Bandırmaya gelirken daha aldırıyor.
Şu nerede? bir iki üç.
Araba aldırıyor.
Bak şu alt çizgiyi tamam.
Üç ona yapmıştım. Bandırmaya aldırıyor.
Ve D.
Ne? Biliyor hani Aylin aldım diyor.
Hayır olmadı.
Şimdi ben kendime aldım diyor.
Olmadı olmadı olmadı.
Daha yakın orada yok.
Arkadaşlıktan girmem lazımdı.
Hop.
Oluyor.
Mahallesi var.
Buna o beş kişi arkadaş etmiş Güney'i. Buna girelim. Orada arkadaş olalım.
Topladım ne var inşallah topluyor
Hayır.
Bak işte göstereyim mi?
diyor. Yardımdayım diyor.
Buna girip arkadaş olalım hadi.
Ya bak ver.
Damat, damat önde diyor.
Bak buraya bas. Neredeydi o?
İstiyorlar bundan şey yapsınlar.
Unuttum şimdi. Ha hatırladım şimdi. Nerede bunun?
Damadı var bunlar aslında. Galiba bunun abisi bir Bandırma'da belediyede çalışıyor.
Oğlum bunun kaç kaç arkadaşı var? on altı benden iki fark bakayım. İki fark üstün benden. Ben on dokuz, ben ondan daha üstün.
Babaannesi anneannesi de babaannesi Bandırma'da evi varmış hani orada annem
Buraya M yirmi bir otuz dört R yazacağım. Ah kabul etme. Herkes.
Kabul et, kabul et.
orada istiyorlarmış.
Burayı kabul et.
Ya herkes de kabul ediyorsun.
Hani şeymiş böyle Yusuf nereden hani şey böyle babası bir işi var annesi babası hani.
Ya bak buraya M yirmi bir otuz dört R. Bekle M Allah M yirmi Allah M yirmi bir otuz dört dun dun
Gönen'de. He. Hani işli de şey mi hani şey şey mi öyle bir şey yaptım babası var. Okuyorlardı herhalde burada şey yapmışlar burada. Gönen'de lokanta kurdular.
R. Bekle.
Üç yazıyor.
Onu istemiyormuş o.
üç nerede?
Gönen'den kalksın Bandırma'ya Üç yer açmış.
R. Tamam bak orada ben çıkacağım.
Evi her şeyi yaptırmış ya. Evi çok Ya diyor Ayşe burası çok ters diyor.
Add friends. Bak bana gelecek şimdi bekle. Tamam attım. Sen çık bak. Ben seni kabul edeceğim.
Kardeş
Granny'e gireceğim.
Hayır.
Buna girelim bak.
Bu daha güzel, lütfen buna girelim.
Hep de ona ama.
Tamam başka bir şey girelim. Ama buna girelim. Göstereyim, buna girelim. Bak bu istediğin oyuna girelim. Bak bende bu var.
Ona mı gireceğiz şimdi?
Kızlar bir tane Türkçe.
Girelim mi? Bu.
Kucağında Aylin, Aylin
Granny'e girelim.
İşte bu.
suratı hiç yok.
Ama gerçek Granny şu anda yayındayım.
Altı tanesi dedi.
Hadi Murder Mystery'e girelim arkadaşlar için.
Gerçekten hangisi?
Türkçe çıkardı.
E bak şu an çekiyorum videoyu.
Geri geri kaçtı.
Bana bunu YouTube.
Madem şey
Hadi kanka Melih. Gir bak benimle Murder Mystery'e gir.
dolap boşalttılar dedi.
Sonra o senin dediğin oyun oynarız, tamam mı? Benden gir.
Nerede?
Bak M
<laughs>
Dolabım var, buzdolabım var.
M yirmi bir otuz dört R. Arkamdaki kılıcı nasıl aldığınızı gösteririm sonraki videoda.
Ha öyle onu
Arkadaşlara da göstereceğim.
Tamam.
Murder Mystery iki.
Şeyin dedim Mustafa'nın
Katil,
Bir gel.
aşağısında
katil kim bu?
Mustafa'nın aşağısı ne?
Sesleri kısarım.
Hayır şeyi var. Herkes de oturuyor, kedi de girdi arada hani.
Ben sesini duymak istemiyorum, kısacağım.
Orası soğuk şeyler orada.
Tamam.
Şimdi orada kalıyor Ayşegül.
Ya sil adam.
Şey, Ayşe Nerede?
Ya deli misin oğlum? Bunu YouTube'a yükleyeceğim var ya. Herkes görürse senden bilecekler.
Buradan karanlık koyacağım dedim. Mustafa'nın aşağısında var. Böyle Mustafa'nın şey iki katlı ya oldu. İki kat dedi nerede dubleks?
Gidiyorum.
Kanka sen sen bekle oyunda, benimki rapor verdi bu arada çıktım diye.
Kendi merdiveni çıkardı.
Ve ben çıktım. Çünkü kanka sen oyuna bekle, ben senden gireceğim, ben şey yapmam lazım. Ee, şeyi bu. Benim YouTube bak. Bak. Bak bu benim YouTube sana kızarlar ha.
Tamam.
Evet evet.
Şimdi
Ama
diyorum. Şunu güncelliyorum. Sen burada kafa.
Mesela baktı zor. Ayşe Hüseyin Çingerim ailesinde kalıyordular.
Bunu alacaksın. Bunu alacaksın. Hava havalara.
Ayşegül aldı başı kaçtı ona. Reyhan da gitti esas annesine.
Havalara havalara vuracaksın.
Oturuyordu gördü orada onu aldı başını topladı onu kaçtı.
Aha.
ben de mi?
Hüseyin de geldi buraya ama bu Baltepe'ne daldı.
Bekle be bekle.
Öyle yani.
Hangisi?
Sen tabletten mi oynuyorsun?
Tabii yazı yine gidecek.
Te- telefondan mı? Onu seçiyor. Bak sen tabletten diyeceksin.
Gerçi zengin diye giderse de olmaz da o da var.
Bak burada tablet gösteriyor, burada telefon.
Ne olacak ki?
Ya sen bilmiyorum. Sen nereden oynuyorsun şimdi? Tabletten. O zaman tablete basacaksın.
Nasıl geveze
Şey bilmiyorum ya. Ben senden gireceğim, bekle.
Sever geveni götürmesi öyle.
Kim ebe acaba?
Neyini?
E, burada ebe seçiliyor değil mi?
Dedim ki normalde saf olur. Dedim ki Sadi dayı.
Burada ebe seçiliyor değil mi?
Sadi dayı kalk kalk götürmüyorum şeyden.
Burada ebe.
Bana geldim şey şarkı.
Tamam be tamam, katil şeyi öldürüyor işte.
Kendim gene
Ne?
ben ne vermiş dedim tabletini de vereyim. Vadi oturuyor. Vadi de
Yani ne oldu burada?
Ölüm sürdü.
Söyle.
Olur muydu? Hiç kıskanç Hangisini abla? Bizim topladığımız varsa
Benim yedek hesabım bu arada kaç level biliyor musun?
onun tarafındaki hendekten sonra.
doksan dört level.
O kimi etemi İbrahim değil mi de? Yukarı tarafına sok dedi. Yok yok şimdi şey alıyoruz. Önünde şeyin evi var.
Ebe kim şu an?
Şeyin canı. Değil mi abi? Kendi evvel zamandan kalma ev yaptı. Onun yanına bir tane daha yaptı. Hemen arkası.
Yakalar beni değil mi?
Her canı bir altı.
Eve şimdi geliyor. Aa, baha girmiş.
Ben de yukarı kaçıkla dedim. Sen yukarılarda bir şey.
Baha girmiş.
Aşağıdan yukarı kal.
Evet.
Arkadaşı değil mi? Hangi nerede?
Yapma çıkıyorsun dedi. O böyle ile kaya dedim.
Yukarı çık. Yukarı.
Aldım demiş orada. Başka duvarını kırdı. Biliyorum demiş.
Tablet dedim.
Ben dedim şu kadar için sana orada demiş. Onu bile ayarlıyor.
Geldim.
Diyor ki Hasan bunlar diyor. Şey yapıyor. Yemek yapıyor. Hadi gelin yemeğe de gidiyor. Onlar doyuruyor orada.
Benim şarjım kırk.
Tıraş kendilerini, bir şey sürmüyorlar ellerini. Kimin karısı bu?
Bakayım.
İş tuttu karı koca herhalde.
Ben, beni izlesene.
Yapıyorlar yani kendi. Ya da Elif'in kızı mı? Herhalde. Acaba. İşte şeyde oturuyor onlardan. Ya o tarafta.
Of.
Kendi Elinde mutfakta kullanılmıyor.
Kazandık.
Bende bu var.
Kendi evde bu taraf, karşı tarafta daire var ya, büyük var.
Bu bedavaya veriyor. Bende bu var bak.
Ha, ha, anlatmış oradan aldı.
Bebek kinife.
Oradan her şeyler
Bedava mı?
Hı hı, bedava oyunda veriyor.
orada. Bütün tencereleri, kek şeyleri, masalar, sandalyeleri.
Anneciğim geldik geldik geldik. Kim öldü?
Kim kim öldürmüş?
Öyle bir bol hayat kurdular ki orada.
Gittiler de
Bu katilmiş.
Alıp götürüverdi. Oturuyor orada, dünyayı arıyor.
Onu gördüm ben işte.
Ne arasın ki?
Dedi.
Senin gördüğü seni öldürmemiş.
Bahçeleri var, denizi var, ekmeği var, suyu var. İşi gücü de var. O balkonlar, o balkona çıkıyorlar.
Gitme.
Ondan sonra Allah diyor dinleri yapıyor, kahvede çaylarca balık yiyorlar, kahve getiriyorlar. Buraya kalkar.
Biz o kadar böyle şey var, biz o kadar onlar şimdi bir ara çok çalıştılar birkaç sene.
Gitme. Kasıyor bak.
Evet kanka
Kasıyor mu?
Şimdi şey
kasıyor.
O zaman çıkıyor musun?
yapmıyor, çabalamıyorlar bile.
Çıkart bence.
Bence başka hesabına gir.
O bir hesabıma girmeyeceğim. Bu hesap daha iyi.
Şey, hani şimdi Kadriye yazı yazın olmadı, ay- ayıp oldu.
Hop hop.
Ankara'ya.
Şeyda'ya attım o çiçeği doymuyor ki.
Ay gittim. Kim ebe? Ben gireceğim.
Hasan da onu çekmiş on on beş gün önce o, o
Galiba ben çıktım.
Dur.
şekilde atılır mı?
Kim ebe?
Bari Fadime git bari başka çekiyor aslan atar.
Ben ebe olayım lütfen.
Sen ebe değilsin.
Bu o değil mi diyor.
Allah. Ebe olursa.
Yaptım bir hayır. Dedim de bunları şikayet et dedim.
Bu mu ebe?
Ben de şeyi dedim bildirim dedim.
Sen nesin?
Ben de bedavaya satacağım. Satarken öyle satacağım dedim.
Ebe olursa ayvayı yersin ama.
Çok güzel alacak dedim.
Ebe
Şeyde.
He.
olursa ebe gel.
Kırdı kafam. Yolda bu oradan buradan.
Yuppi, yuppi, çok eğlenceli.
Ay.
Satamıyor.
Onlar için sonra.
O biri ne yapıyor?
Ama ben Polat'ın yanına gidiyorum.
Yasak telefonu da açmıyor diyor.
Bırak ama ben kalsın.
Ama başka oyun.
Bırakayım dedi Hasan yarın kalsın dedi.
Ne bok yerse yesinler.
Bize zarar yok mu şimdi şu anda dedi.
Yok.
Bize bunun zararı yok dedi. Bize dedim kesin bunun zararı var.
Kata giriyorum kata.
Bunun da zararı yok bize dedi. Bırak dedi ne yaparsa yapsınlar dedi. Kendi kefillerinde dedi.
Aynen.
Bırak dedi.
Ya.
Yazmaktan vazgeçti artık. İyi değil.
Üst katta benden girsene. Sana kaç kere bunu söyleyeceğim.
Bunlar zaten.
Bak şeye kaldı.
Onlar hepsi kancık.
Tavukların torbaları diyorsun.
Ne yapacağım orada?
Bunda ebe olunuyor mu?
Olmuyor. Herkes ebe oluyor bu oyunda biliyorsun değil mi?
Bak biraz yarın pişirelim.
Kimse mi girecek?
Belki çorba yaparım.
Buraya
Video yahu.
Çorba yaparım. Belki de tas sabah.
Neyse bir arkadaşlar yahu.
Yunus dedi akşam Ankara'ya balık almış, şey yollamış.
<laughs> Video.
Varmış ondan orada.
Bakalım kuzenim Polat ne diyecek? Beni görünce.
Üç küçük kırmızı balık öbürde. Çatırol çekiyorlar ya.
Bana arkadaş diyor.
Sabit başına
Arka kim?
Acaba?
Nerede o?
Yok herhalde dışarı. Bir, belki de vardı şey onun mezgit.
En altta bak şu Polat şurada.
Arayayım bakalım arasın mı?
Bu.
Hı hı.
Bugün değil mi?
Etme ya.
Yok yok bugün değil.
Gittim.
Dün akşam çıktı sabah satmış. Onu ayırmış evde de. Bakmış hiç sormadı.
Ben nereden bileyim?
Ben de, Orhan da demiş yatıyor daha demiş.
Ha. Yok yok da başka balık yok mu desin hani? Ne balığı?
Yok hani telefonu sormaya gerek yok. Eve gidince söylersin.
Ha.
Varsa evde. Yoksa yarın sabah verirsin tarzı.
Gördüm Polat'ı.
Kim bilir? Aa, bak aa, aa, aa. Baksana baksana.
Biliyorum o benim. Aa, Polat beni öldürdü galiba. Kanka sen neredesin?
Şeyden yiyorum hani.
Aa Polat o, o Polat kaç ondan.
Sirkesini
Aynen.
Kafam da alsın diye.
Gel buraya. Koş koş.
Onu öldür bak, o Polat değil, o biri Polat. Bak şu kız olan Polat'tı.
Yok alacağım diyor.
Ki?
Bu kız olan
Ne oluyor sana?
Yani şimdi ben gelip
O gitti. Gitti.
Şimdi Ayşe
çıktı mı?
O gitti.
Sağ şey fırtınamış alıyor diyormuş.
Aa, Polat'ı kim öldürdü, sen mi?
Evet. Ne yapıyorsun sen
Çadırlar var
Yok mu ya?
burada?
Karıştırıyor.
Ben mi?
Ne kadar tatlı çıktı ne?
Kanka sen neredesin?
Seni bulacağım, ben geliyorum.
Bir bak dedik böyle ne işi var tatlı falan?
Ne sıkmaya. Anneciğim.
Ya kafana yedin sen yedin. Kendi kafana sen oldun.
Anneciğim.
Nerede doğdun sen?
Kaç kaç yolun orada.
Kaç kere çağıracak sorun
Ben de kaç kaç orada biri var.
Var mı?
Anneciğim. Görünmez biri biri.
Sen de target ben diyorum.
Baban
Ben, ben çıkmam. Çıkma çıkma. Kanka ben, o zaman ben çıkmayacağım valla.
Çık. Oradan sıkıyor.
Aa sen varsın.
Gittin tabii.
Aa adam öldürdü beni.
Kanki. Ben de gittim. Gel.
Nerede doğdun sen?
İyi iyi.
Gel yanıma tek tek yapalım.
Ben yanında duruyorum. Anneciğim.
Ya orada doğdum, Polat'ın yanında adam da.
Anneciğim.
Yok ben
O ikisi. Hadi bana mı?
ben şey yaptım.
Anneciğim.
Kümes olunca
Normal attım, bereket yetti.
Sen de bir
Hasan diyor şimdi tutuyor. Aynı benim açıyor destereyle kesiyor tahtaları.
gittik, ben gittim ben gittim.
Neredesin?
Bittim.
Yine aynı yerdesin.
Hani bir günde o yirmi tane yakın kesti yapsın.
Dikkat şimdi ben ben.
Mecbur insan yapsın.
Bak kendine avatar yapabiliyorsun.
Adam uçuyor.
Anneciğim.
İstediğin kısı bedava kılıç alabiliyorsun.
Hadi.
Ben yaptı yazlığını da yaptı. Onu da yaptı.
Hadi.
Yapmadı yazlığını.
Şopa
Dün yaptı
Yapmadı.
basıyorsun.
daha biraz daha şimdi kazacağım dedi. Şimdi şuraya kasacak.
Ha.
İçi içine yiyor burada. Biraz daha durayım da gideyim.
O kadar huysuzluğa gerek yok.
Kanka öldürme beni ya.
Seni söylemiyorum nasıl yaparsan öyle
Bittin sen,
Ne
gider diye.
bittin.
yaptın?
Bak.
Tabii umursamıyor.
Oradan yapacak huysuz, burada güzel yapar.
Ben şimdi seni çok fena öldürmeyeceğim mi ama?
Zaten altı yüzü tavuk.
Allah Allah.
Sabah dedim ki buralarda
Haberin olsa.
Bekle şuradan çıksın.
buradan dedim bak dedim buradan kedi girer dedim. Kalk başından bir kovaladı beni.
Şimdi sen gördün bak ama. Ben sana acımayacağım.
Aldı kardeşim Hasan her şey kardeşim onu diyor bunu diyor. Bak dedim kediye dedim benim
Polat var yanımda şu anda.
Bunu yapacak ya, var yapacağım dedi ya.
şey yapmadım ya.
Yapmadım mı da?
Arkasında duruyorsun da.
Gel bakayım sen.
Harman ağzı Hüseyin'e söylesem takası yapacak ama istemiyorum onu yapmasını. Yapamaz. Hızlı hızlı yapamaz. Onu oraya yapıştıracak, bunu buraya yapıştıracak.
Değil mi abla yaptı.
Zaten işin için çok kapının ağzı. Önünde de şimdi, şimdi turistler gelecek ya bu dünyanın pazara
Sen gel bakayım ben sana ne yapıyorum.
Sen nerede?
geçiyorlar hep bekliyor. Güzel. Hani benim taraf olsa bunu biçim yapar. Burası çok fena.
Şimdi o yapacak bunu.
Anneciğim. Anneciğim küçük olan neydi?
Şimdi bunu kayacak.
Anneciğim. Oldum oldum oldum.
Fazla kalem üstüne bir yapar.
Rızlı, rızlı yapar diye.
Anneciğim oldum oldum.
Yoksa onun çiğ çeldiğini.
Ya ne yaptın Melih?
Ben onu tavlarım yazayım.
Hoş hoş.
Bak dedim ben de.
Beni öldürme, gel takım alalım.
Bak bak oldu.
Koydu, tahtaları koydu.
Melih.
Özür dilerim Polat.
Balta kabzasında var.
Gel takım alalım diyorum.
O sert kazdım kazdım Hasan burada yol.
Tamam. Ama beni kurtar.
Böyle böyle gömdüm hadi.
E ben şimdi oraya gelene kadar akşam olur.
Diğer tavuklar hepsini aç.
O yüzden şimdi gelmeye uğraşıyorum.
Ondan sonra şimdi o kedi onu fırr bir yapsa böyle beş dakika tavukların şey yapıyor.
Gitti.
Ne yapıyor şimdi? Pembe sana ve Ayşe'ye söylüyor değil mi?
O gitti.
Üzülüyor.
Polat öldü. Sen gel birlik olalım. Biz takım olalım mı? Kanka beni öldürmüyorsun.
Diyorlar bir orası Tekirdağ mı?
Biliyorum. Gizli gizli gitti.
Kanka şu alttayım ben.
Esir.
Alırsa satıcılık yapıyor yukarıda çocuk.
Biliyorum lan.
Geldik artık
Yanında yapıyorlar.
Şurada bıçak fırlatıyorum.
Ayşe'ler o eniştem yanında olur gerekir diyor.
Birisi önüme çıkmasın. Sen değil yani.
Sabah geldi adam.
Başka birisi önüme çıkmasın diye.
Sabahtan beri saat oldu ikiye. İki saat.
Ha sen neredesin orada?
Enişte, enişte açtı tabelası bayram namaz kılıyor.
Kapıdayım. Açıldı. Bir tane kapı açıldı.
Ondan sonra görüştük.
Yok.
Saat dedi. Oturuyor, ben kılayım namazını hemen çıkacağım çıktım zannediyor.
Ben öldüm ben.
Anneciğim ben de gittim.
Baktı namaz kılıyor kaçtı.
Çok soruyor. Ne?
Kılıç verdi sana.
Bu, bunu nereye basacağım?
Ne yola gece gece namaz kılıyor.
Ne gittin ota basacağım ne gittin?
Bunu.
Ayı yoldan.
Aha.
Yoluma ne gerek var canım?
Kanka seni gördüm bu arada.
Parmak.
Bu.
Kanka şuradan git.
Gel giderse gelsin, gitmese gitmesin.
Evet. Evet. Ona basıyorsun.
Ya ben oturmadım.
Ona basıyorsun.
Benim abla da geldi.
Tamam kanka ben şeydeyim.
Attım ne yapayım sonra? Boncuğa bağlı.
Bir tane.
Pembe teyze var araları.
Aa. Geri geldik.
Nerede? Hadi gel gidelim.
Ya kimse diyor başın sağ olsun demiş sonra. Pembe teyze İpek'e kızıyor.
Niçin?
Vallahi oyun güzelmiş birazcık.
Polat'a gel.
Gitmemiş
Polat'a yanımıza gel. Yanımıza gel.
Ben yokum. Ben yokum. Görünmez oldum.
Gel yanımıza.
Hmm.
Gelsene oğlum yanımıza.
Gittim diyor akşam Pembe abla diyor.
Neredesiniz kanka?
Ayşe evvele evvele gittim diyor.
Ya geç şuraya. Şuraya gir çabuk.
Nasıl diyor rahatı var diyor.
Polat'ı davet edeceğim.
Yapmış diyor.
Bir dakika Melih. Ben Melih'im yaz. Ben Melih'im yaz.
Oda diyor onlar yapmış.
Ben Melih'im yaz.
Güzel diyor odası artı bir diyor.
Neresi?
Artı birini yaptı. Burada girişten bir şeyler var diyor oradan.
He he.
Ay.
<clears throat> Bir de montalama yapmış. Kalorifer şeylerini yapmış.
Evleri, evleri satınca işe yaradı.
Değil mi satmış? Montalama yaptı. Kalorifer şeyleri yaptı diyor. Almış İlhan bir saat yapıyor.
Polat hadi ya.
Televizyon anlatıyor onda. Kocası gelmiş. Ali ne zaman aldın sen televizyon demiş.
Polat davet etmiş beni.
O da kalıyormuş da dağdaydı. Ondan sonra gidiyor.
Şunu.
Ya of.
Değil mi?
O geçti içimden adam.
Hangisi?
Ceren'in.
Adam benim içimden geçti.
Ne var ya?
Kızı?
Koş koş.
Aa. Şimdi sen gel, sen gel.
Yok yok.
Şimdi gelin mi?
Ben takım aldık. Oğlum zıplıyorsun.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Cemil de geliyormuş eve işte neyin nesi bilmiyorum. Arasında dolaşıyor ne yapıyor?
Ha.
O da sallanıyor salıyor.
Gel sen gel.
Koş koş.
Neredesin sen?
Peki.
Ya yapma Melih.
Aa dedi televizyon bozulmasaydı televizyon bir başı başına gecesi televizyon var.
Çok komiksin.
Televizyon saniye bile kırılmaz. Niye güveniyor lazım?
Bir daha seni bulayım var ya çok fena olurum onda.
Emek de olmuş emekli.
Seni bir bulayım.
<laughs> Tabii.
Bek.
Aa, gittim.
Dükkan var ya evleri.
Oğlunun torunu da yaptı diyor.
Of canıma da değsin.
Şeyin eczanenin üstüne almış.
Ama geleceğim şimdi. Ben senin yanına geliyorum. Geldim geldim.
Oğlum
Bu yalan ne yulan ne kırk on parayla oraya da alıyor, buraya da alıyor, buraya
Hadi.
Hadi gir.
kalıyor, o suyu, o suyu.
Gir bak seni öldürmüyor mu ben?
Ondan arasına gel habire alıyor. Bir şeyler alıyor, onun onun tekasını giydiriyor.
şimdi parasını
Hoş zaten.
kızla şey yapacaklar.
Aa gördüm seni.
Gördün mü?
Bir de ders satılar çıkardı. Anıl çıktı.
Anneciğim.
Of canıma da değsin.
iki yüz yetmiş lira satılık ev.
Ama sen de gideceksin yakında.
Kızlar.
Oo.
Sen de satıyor.
Hi hi hi, ben tam bir hileciyim, hileciyim, hileciyim.
Aklını yedi.
Ya yapma beni.
Ne? Biri öldürdü.
Oh. Oh ne iyi.
Öldürmüş küçücük.
Emine diyor, gördü diyor.
Polt'u öldüreceğim ben, Polt'u Polt'u.
Emine diyor, anne, ablalar, teyzeler böyle oldu Emine geliyor.
Ne, tam Polt'u öldürüyordum, birisi vurdu beni.
Kocası bir arasında aynı şey şöyle canım.
Ben vurdum.
Aynı öyle dönüyor.
kırk tane tavuk varmış.
Sen mi vurdun beni?
O bacı
Onlar
Evet.
kaçtı var dedi. Onların yirmi tane babasına
Neden vuruyorsun beni? Tam da Polt'u vurmuş.
Onun için gittim.
pahalı
Ben de savaşacağım orada geleceğim savaşacağım.
demiş. O zaman alın telefonu demiş. Hani yüreğim çatladı diyor. Ne kabahatim var diyor. Bize soyuluyor diyor. Tavuk yiyorlar bize diyor.
Bilgisayar geldi.
Yolluyorlar diyor.
Giriyorum yanına.
Kaçacağım tartacağım diyor. Niye soyarsın diyor.
Kanka benim oyun kas kasıyor.
Yani çıkarım şey mi diyor.
Ne yapayım sen gir dedin.
Allah'ım diyor on tane diyor zeki getirttirdi diyor. Şeyler çıktı. Hadi bak tam bu kadar incikler ben öyle kadar tavuk hiç de getirmedim daha diyor.
Neredesin neredesin? Hoş.
kim diyor?
Hoş.
Değil mi diyor Ayşe.
Bugün seni yiyeceğim.
Ne tavuk mu?
Yiyeceğim seni gel buraya yiyeceğim.
Zeki falan tavuk.
Allah. Bak bu
Adamın siyah tavuklar
Dur ben dışarıdayım.
bana, ben sana vuracağım.
bu siyah tavuklar çok büyümüyor.
Bana ne, ben gelmeyeceğim dışarı.
Yumurta veriyorlar ama hani büyümüyor diyor.
Dışarıda seni yakalarım.
Hangisi Zeki getirdi?
Kara kara orada.
Oh, arabanın oradayım.
Yüzü de kahverengi. En çok bunlar beyaz tavuk olmuş yani.
Araba, kılıç seçiyoruz.
Bize getirdi diyor.
Kılıç yeri neredesin?
En çok ondan yumurta.
Burada. Bu değil. Bu değil.
O zaman dedim altı gün daha dedim ben kafam geçsin biraz dedim.
Bu olur.
Bunlar da ihtiyar diyor. Nasıl tavuklar bunlar diyor.
Bunu seçiyorum. Güney bunu.
İhtiyar bunlar diyor. Bunlar kesin kesin yiyin diyor.
Bunu seçebiliyor muyum?
Bunların bacakları kart.
Hı?
Bunu seçebiliyor muyum?
İki de çekiyor.
Evet.
Buraya basınca.
Aslında çok baktım ona her şeyin
Değil mi?
Evet basıyor.
kızım diyor.
Aa, bunu aldım.
Üç dört aydır dört aydır bakıyorum
Onların şeylerin tavuğa.
Şeyda arıyor. Alo.
Anneciğim kapı kilitli.
Merhaba.
Benim o bir hesabımda hangileri var biliyor musun?
İyiyim sağ olun.
Bu yirmi beş levellik var, hatta o bile var.
Sağ olun.
Ama o bir hesabıma giriş yapmayacağım.
Aç aç.
Ha, şu anda yok.
Gürültü yapmayın bakalım. Bir telefonla konuşuyor.
Olursa tabii. Tabii tabii.
Anneciğim.
Oldu. İyi günler.
Ne diyor?
Bakalım benim ne oldu?
Ha? Bak ne diyor? Ne diyor?
Bu göğüs büyük oluyor senin diyor.
Alo.
Bazı
Gel oğlum gel gel.
Tavuklar yeri aramış. Hatta bir
Gel buraya, şimdi seni öldüreceğim. Gel hadi gel gel. Gel gel. Geldim ben, geldim ben. Ama ben sana vurdum ya.
Ay.
Kim?
İyi sana.
Bir kere yok, ben ölmedim.
He.
Balya gibi bordo renk.
Aha ge o geldiğim gibi
Bunlar bu bordo renk.
Hangileri?
öldüm.
Polar. O.
Bu ne? Bu öldürdü beni.
Al yani.
Hı.
Polar yığın var.
Yeni mi almış?
Her yığın gelmiş.
Bekle şimdi sana teke teke göstereceğim.
Yığın oklalı ama çok şeylerin yok.
Geliyorum.
Böyle peluşlara.
Şu adam adam ben kontrol ediyorum. Bak ben kontrol ediyorum.
İşte böyle sanki zırh şeyi gibiydi içinde. Ama üstleri güzel böyle.
Hadi gel.
Sarılacak yeri büyük kapısı saracak her tarafına yani.
Gelmeyeceğim, canım istemiyor.
Bu
Gel.
Bu adamları öldüreceğim.
güzel. Büyük büyük. Bir tane al var kahverengi kendine. Aynı
Tamam ben gidiyorum.
Daha doğmadım ya.
şekilde var buranın. Kap şeyi de kafası da var.
Dolma dolma sen.
Herkese dört tane beş
Ben doldum ama.
Şimdi şu adam ölsün galiba doğacağım.
tane aldı. Ben Hülya'ya aldım anne dedi. Bak iki tane ben aldım dedi. Bak karşıdan dedi. Bir tane daha boş gitmeyin dedi. Ben de ona götürdüm. Üç tane
Kim o?
On üç on üç.
Moko Modric kim?
Ne onlar?
Kapşonlu böyle şey polar.
Kanka Moko
Şey şu an
Moko Modric kim? Atsana.
Bu kılıcı kazandım.
Abicim sen nasıl kazan?
Bunun buraya vur.
At, bas. Bas, bas.
Bak çık çıktım.
O değişik böyle.
Dur ben kılıç seçiyorum.
Ay bol bol zincir şekersi bırakırsın bırakırsın ya.
Hangi kılıç çıktı?
Nasıl bakıyor?
Bu kılıç çıktı.
Çıkma.
Bu ekmekleri bana mı çıkarttın?
Ha doğdum ben. Galiba doğdum evet. Ya ama doğduğum gibi vurmayın beni ya.
Bir kez bak küstürük mü?
Ne git?
Aa Moko Modric vurdu beni.
Orta verirsin ya. Hı. Yani.
Ne? Bu güçlü mü kılıç?
Bekle beni orada bekle.
Benim karda var tepesinde.
Şık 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 şık.
Bu
Çok mu güçlü?
Vallahi canlar var ya.
Aa ben oradayım.
karda elini
Şu o peynir sıcak su al.
Ben ne yapıyorum?
Kaynadı yani ılık su. Al onların hepsini böyle kova, boya kovan da var burada. Onu da vereyim. Ot toplasın.
Abi ben ne yapıyorum?
Ekmek yapar ekmekleri.
Oradasın.
Sana ılıcık suyu veriyor. Bok şişiyor. Al onu at önüne böyle çekip
Kanka ben görmüyorum. Bak ama ben oynamıyorum ya.
Tamam tamam tamam.
Hiç oynamam hayır.
Tamam tamam özür, özür dilerim. Özür özür. Lütfen özür.
Hayal da çıkacağım.
Tamam özür dilerim. Özür tamam.
Bardağı
Ne olur.
Oğlum adam akıllı oyun oynamıyorum.
Tamam birlik olur.
Horoz dedim, horoz sesi desem dedim. Horoz daha uyuyor.
Oyun kötü. Sevmedim ben oyunu.
Ben çok sevdim.
Brawl Stars oynayacağım.
Sana uyandırıp kaldıraydım.
Brawl Stars mı?
Yanıma gelsin.
Ha, Brawl Stars'ı oynamayacağım ben. Roblox'ta Brawl Stars var.
Ben sana dedim bak dedim
Bakalım ne oynanır.
Anneciğim adam beni aldı.
Bakalım bu güncellenmiş mi YouTube?
herhalde kedi şey yapıyor. Biraz yüzü yok. Yüzü yok.
Ben çok
E, Salime diyor
Tamam bu YouTube'a da hesap açayım. Ben geri geleceğim oyuna, tamam mı? Merak etme.
Ben de sonra girerim, tamam mı?
Şimdi gireceğim. Hemen şu şuna hadi bay bay.